Arkadaşlar güncelledim ve oldu. Arkadaşlar tavsiye ederim bunu. Gerçekten oluyor. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Beklediğime değdi. Leon'u alabildim sonunda ya. En istediğim karakterlerden birisiydi arkadaşlar. En istediğim karakterlerden birisiydi ve sonunda aldım. Arkadaşlar. Sonunda alabildim. Oysa ki gerçekten siz de beklemenizi değer. Arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yemin ederim ki tavsiye ederim size de. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.